Selamlar arkadaşlar. Total War Warhammer ikinin Yeşilderililer serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde e, Gümüş e, orduya savaş ilan ettik ama Gümüş Ordu ordusunu getirdiği için biz e, yer altına girince ne oluyor lan? Bence bir şey olmuyor. Biz geri kaçalım baskın ata ata. Çünkü geliyorlar abi.
That will stop.
Geliyorlar. Hmm.
I'm special. Me. Now.
Buraları da açtık. Ne var ne yok. Hangi Skaven türleri var. Hangi ülke var. Onları da hallettik.
The tribe's ready. Send in the spot.
Şu şunlara kıl payı zafer mi? Abi farmlayamıyoruz bu arada. Talanet'ten para vermiyor. İşgal edelim.
Mighty conquerors, mercy. Yes, yes.
Evet. Şeyimiz sıfıra düştü. Reis sen ne yap biliyor musun? Sen şuradan yol al. Sen şuradan yol al.
Best idea.
Morse klanı. Aha bak bir tane daha düşman yere çıktı ortaya. Güzel. Güzel. Çok iyi.
Mork says what? Me. This way. Ha!
Şimdi bir araştırma daha yapmamız gerekiyor. Evet, kurt çiftleştirmeyi alabiliriz. Hurdalarımız birikti. Şimdi Vasumpa'ya ne verelim? Viven veririz de. Hmm. Menzil direnci verelim. Biraz savunma şey yapalım. Bolk tek parmak. Bolga'da ne verelim? Blork pardon, özür dilerim.
Yakın saldırısını arttıralım. Goblin Ulu Şaman. Bu reise ne verelim? Sinsi saldırı verelim. Dev kurt. Oo, yedi levelde açılıyormuş. E güzel. Ya bizim topraklara şu an gelen yok. Zaten şunlar bizim kelle götürücüler. Bunlar hep dostlarımız. Etrafımız orklarla sarılı. Yani o çok güzel. Şu aşağıda cüceler var. Aslında şu Gümüş Ordu ve Mors klanından sonra e, cüceler de alabiliriz. Şimdi sen Demir Post e, sisli dağlara doğru ilerleyecek. Oradan Gümüş Ordu Savaşı'nda Vusumpa'ya yardım edecek. Yani Vusumpa ile şu an defanstayız. Vusumpa biraz baskın atabilir. Ama baskında yavaşlarız biz. Baskında yavaşlarız biz, e, ilerleyelim direkt. Kaçalım buradan, uzaklaşalım. Bir diplomasi bakalım. Bir diplomasi bakalım.
Eh?
İkinci sırada. Biz de dördüncü sıradayız yani.
Welcome, stranger. Start talking.
Uh, you caught me in a non-murdering mood.
Abi bunları niye şey alamıyoruz ya?
Let's chat.
Bugün canım adam öldürmek istemiyor.
Ha!
Konuşak.
This had better be good.
Yok, alamıyoruz.
Lots of plans. Fine. Now then, what can we do for our fellow greenies?
Buna nasıl, sen kimle savaşıyorsun? Gümüş Ordu, Karakuzul, Volkan Klanı, Mors Klanı. Volkan Klanı'na ben şu an savaşamam. Bütün planlarım bozulur.
Who needs welcome, stranger?
Siz çok uzak, siz çok uzaktasınız ya.
Start talking.
Sizden bir tek saldırmazlığım var.
Onward. Come then, Groby. Let
Abi düzenbaz ordusu niye cüce lan? Güruh. Ha, hiçbir yerleşim yerine hakim değil.
Demand Wobster!
Yok, ben de bu şey yapmaz.
I hunt.
Bu üçüncü sıradaymış bu arada.
Speak thy word.
Bunlarla da saldırmazlık yapamıyoruz.
I thirst. I do not bandy words with the weak.
Sen bana uzaksın. Seninle uğraşamam.
Mm. I'm in charge here.
Hmm. Tamam. Allah'ta orklarla şeylerimiz var ya. Abi şu vampirler bizi dövecek burada ya. Üf, onu fark edemedim. Geç fark ettim ya. Bu sumpayı dövmeseler ya. Vallahi.
Abi ilk talan edeceğiz, sonra işlerini bitireceğiz. Parayı alacağız. Hemen işgal etmek yok. Eyvah geliyor. Geliyor. Bir de debuff da yiyoruz burada var ya.
Cease.
Hı. Şu yetişse güzel olacak da. Şimdi sen bir şuraya gir bakayım.
Nasty maggots ready.
Şuraya yapıldı mı? Bir turnu kalmış.
Who should we zap?
Ne basabiliyoruz? Abi hiçbir şey basamıyoruz ya. Şunu kademe ikiye upgrade'leyelim. Bu Sumpa. Şimdi önümüzde bir Morse klanı yeri var. Ee, şuradan da gidiliyor ama buradan daha
Get going.
merak etme. Sizden savaşmayacağım.
The green is strong this way.
Şuradan ilerle. Surlara hasar ver. beş yüz yirmi dört istiyor. Neden veremiyorum?
Me. I'll take 'em out, boss.
Kritik başarı. Şimdi surlara hasar ver. E üçüncü seviye yaptık anasını satayım. Surlara hasar verin. Çok ilginç. Şimdi reisler, siz iyileşiyor musunuz?
I'm special.
Yani iki goblin de sana basalım. İki goblin de buraya şey yapalım. Abi başkentimizin yani ana şehirlerimizin olduğu yer çok güvende yani. Etrafımız hep dostlarımızla çevrili. Ne arttıracağız senden? Tamam, senle arttıralım. Abi Vusumpa'yı kaçırma operasyonu. Şundan da yavaşlatmaya çalışacağız da yetişemeyiz o adamımızla. Yani şu an Vusumpa'yı kı-, kılı kılına kaçırıyoruz. Kılı kılına. Gelecek, üstümüze gelecek belli.
Aa. Hmm. Tamam, güzel. Abi kaç buraya, daha debuff yeme, yeter artık.
I'll fix it.
Sen bir...
Killer!
Oh çok iyi. Sen bir suikast düzenle. Mantar doplayıcı.
Keep moving.
Sen ilerle reis oraya.
Me? A boom. I'll fix it. Stabber!
Abi surlara niye hasar veremiyorum ben ya, anlamadım.
What do you want?
Fullledik ama. Neyse. Şuradan geçemiyoruz bu arada. Aşağıdan dolanmamız gerek.
Move it.
Şimdi Goblin Şaman'a ne verelim? Gözcülük mü versek? Teknoloji çalını fullleyelim. Aa, bunda her şey full. Şimdi şuralara gidiyoruz. Menzil direnci verelim sana da. Abi yirmi dört level şeyimiz var ya. Çok iyi. Bu arada. Aha. Şimdi Vorak Kalesi'ne abi e, kurt ini yapacağım. Vorak Kalesi'ne kurt ini iki turn'da oluyor. Tamam. Şimdi Vusumpa'yı güçlendirip geleceğim. Zaten bizim reisle geliyorum. Demir postla. Demir postla geliyorum. Onların içinden geçeceğiz. Abi acele etmeyeceğiz. Sakin sakin yavaş yavaş vampirleri döveceğiz. Ya ben alırım diye düşündüm ama abi şuna lan, hayalet gibi bir şey.
Die.
Başarısız mı? Tüh.
Curse 'em, boss.
Reis sen böyle bir git.
Moving.
Sen şimdi burada bir baskın dağıt reis. Sen ne yaptın somurtuk? Somurtuk adam da basmış. Valla somurtuğa fazla adam basamıyoruz.
Now's the time.
Evet, bizim diğer reisler oraya ele geçirmiş.
Yes, boss.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İki taraftan sıkıştıracağız onları. Abi şu
You need help? <laughs>
kabuklu göz çok aç gözlü çıktı ya. Hakikaten yani aç gözlü yani, kabuklu mabuklu değil, aç gözlü.
This way.
Sen bu tarafa git. Sen orada baskınla at.
Ready for burning.
Nasty magic ready.
Somurtu getirebiliriz. Aha. Karartan. Dur. Dur abi. Bu şu, şu şehir benim için şu an önemli. Sende de şunu geliştirelim.
What you want?
Yeah. Two ones ready.
Tamam, bunların zaten şurada fazla bir toprağı yok. Ama buraları benim almam lazım yani. Ee, bir eyalet daha ele geçirmem lazım. Dur şu şeyden sonra, turn'den sonra bir bakalım eyalet durumuna nasıl. Şunlar bittikten sonra ordularımı toplayıp ee, cücelere bir savaş. Alametleri, liderlik, savaş coşkusu. bin beş yüz verebiliriz.
Here we go.
Ha şeye.
Bring it into motion.
Sen şöyle bir gel. Sonra vaziyetini baskın olarak çevir.
Me want need promotion.
Şimdi abi orklarla Skaven'den çok güzel içinden geçiyoruz. Ben şu aşağı götürebilirim.
Orc's fist.
Efsanevi Lord. Demir Post. Vay, Demir Post efsanevi Lord'muş.
Şimdi şu level kaçta? on ikide. Daha level dokuz lan. Level dokuz nasıl efsanevi lord olabilir? Ben de onu anlamadım. Abi silah gücünü falan arttıralım.
Crushable. Come on.
Vusumpa gel buraya. Şimdi Vorak Kalesi'nde şu asayişi arttıracak dalgaya mı gitsek? Dur bakayım.
You
Hmm, güzel. Güzel, güzel. Kalkan da çok hızlı harcanabilir. Geliştirmeyi bir tura sonraya da bırakabiliriz. Goblin kurt sürenler var. Goblin kurt sürenler varmış elimizde zaten. Neyse. Kurtlu savaş arabası. Biraz fazla e, şey var ama olsun. Tamam, sıkıntı yok. Şunu kapat.
Now. Just go.
İlerle.
Spell time. I'll be casting my spell coming under.
Şunu bir öldürebilir misin? Teşekkür ederim. Kaşıntılı dert. Evet. Şurada şimdi adam basıyoruz. Bunu güçlendiriyoruz. Ee, başka. Ya şu somurtuğu getirsek mi ya?
Fine.
Somurtuğu getirsek mi? Ya somurtuk burada kalsın ya. Somurtuk hani uzak ama en azından şuraya daha çabuk yetişebilir bizimkilerden. Siz kimsiniz lan? Karak Azal. Kafatası Kayalı. Karak Azul klanı. Anladım. Şu diplomasiye bir bakalım. Biz altıncı sıradayız. Bunlar yeşil derililer. Kabuklu göz.
Yeah, this had better be good.
You go. Come to join What?
Asi çocuklarla şey yapamıyoruz.
Now! Now then, what can we do for our fellow greenie?
Sen kimle savaştasın? Ben bunda savaştayım. Karagazul'la savaşacağız. Walking klanı, Morse klanı. Walking klanına daha savaşmaya hazır değilim.
I hear ya. Welcome, stranger. Start talking. No.
Peki, sen bilirsin. Çok önemli değil.
Anad to war! Onward, Zulrikas! One rug! True King!
Bakacağız buna da. İşimiz...
So.
Daha siz bitmediniz mi lan? Tamam, sınır prensipleri ha burada. Ama bizimkiler etrafını sarmış ya. Buna kurtulma imkanı çok zor. Hakikaten çok zor yani. Baksana abi. E, Güney Prensliklerin içinden geçecekler ya bizim müttefikler. Geçsinler zaten ha. Bir de bak ayrıyeten problem istemiyorum yani. Bak şu an Gümüş Ordu'yla savaşıyorum. Yani kalkıp bir de Güney Prensliklerin ordularını şey yapamam yani. Tamam, çok güzel. Baskın geliri aldık. Of. Şuraya gidelim.
Me. Away!
Aslında dur la dur dur. Ah be, yanlış aldık. Hmm. Abi niye buradan ee, yapamıyoruz ya?
On the way.
That's what Mork wants. Move!
Buradan ilerliyoruz.
The one's ready. Gonna be quick.
Seni şu aşağı alalım.
This better involve fighting.
Sen burada baskına git de. Abi teknolojide niye gidemiyoruz? Hurda biriktirmemiz lazım. Oha ya. Hepsi hurdalı. yirmi sekiz hurdamız var.
Sneak spells.
The tribe's ready.
Gork Seven about. Now's the time.
Çok bir şey basamıyoruz. Şu an Vusumpa'nın ordusu fena değil. Tamam ya, bizim demir post geliyor buraya zaten de. Yüzenköy falan her yeri ele geçirmiş ya. Ama adamlar mahvetmişler. Şunları da bir bitirin de rahatlayalım ya. Hakikaten rahatlayalım. Neyse geçelim bir turu. Bir turda ilerleyelim. Valla insanlarla şu an şey yapmıyor. Orada Bordeaux gördüm de o aklıma geldi. İnsanlarla şu an hiç sıkıntı yaşamak istemiyorum. Sıra sıra sorunlarımızı halledeceğiz.
Even more brutal.
Demir post. Ne oldu lan?
Yeah, what? This better lead to war. Come on.
Hmm.
This way.
Şunu bir arttıralım. Şunu da şeyini arttıralım da bu buralar çok para harcıyoruz ya. Abi in aşağı doğru.
Find a
İn aşağı.
horse. What?
Şuralarda bir gezin. Ork koca şef. Sana bir zırh verelim artı üç.
What you want?
Sen baskına devam et. Güzel güzel para kaldırıyoruz buradan. Güzel para kaldırıyoruz. Güzel para kaldırıyoruz. Niye orada sıfıra düştü lan? Oğlum sekiz yüz yirmi altı gold'um gitti orada. Bizimkilerin toprağı aldı değil mi? Yalnız. Ama müttefikimin olduğu zaman bilmiyorum, göreceğiz şimdi. Tur geçsin de bir.
Evet. Vaa vaa diye bağırıyor. Aa! Bretonya'nın bir klanı gitmiş. Vasıf kazanıldı sert. Görev bildirildi. Şu fraksiyona savaş ilan et. Abi beş yüz gold için on dört. Bastı bacakları haklı. Anlıyorum.
Let's get some! Immortals, this way!
No. Little war ready.
Vusumpa sen buradan bir... Aha! Bak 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 bak. Domuza biniyor gidiyor Vusumpa. Vay be.
Uh, in the motion!
Person boss.
Şimdi yukarıya döneceğiz.
Away.
Bastı bacaklara savaş ilan.
Who should we sack? The tribe's ready.
Şu kampı da arttıralım.
Now they'll see.
Sen de yukarı çık.
Let's get stabby.
Yok abi, zarar veremiyoruz.
Away.
Bu reis bir şey biliyor mu? Yok. Bilmiyor. İyi, yetenek puanımız varmış koca şefin. Ee, savunma verelim. Baba bu da örümceğe biniyor ha. Güzel güzel. Goblin Ulu Şaman. Kindar ışını alalım. beş seviye olmuş. Şu Kara Gazul'a bir bakalım. Reisler. Siz benden güçlü. Oo, en iyi.
Now then, what can we do for our...
Onlar birinci, ben ikinci.
You walk? Now then, boys.
Ha! You said better be good. I'm Skarsnik, Warlord of Eight welcomes you.
Seriden bakıyorum da. Ver.
Not ever.
Tamam, defol. Şimdi Karak Azul.
It is time.
altmış ikinci. Kara Gazul'u döveriz. Ama önce vampirleri ortadan kaldırmamız gerek.
Şimdi siyah kayalığa ne yapmamız gerek? Bunların hepsi var, yapılmış. Bu yok. Abi binalarda pahalanıyor ya tur geçtikçe. Bu sumpayla somurtuku cücelerin oraya koymamız gerek. on dört tur diyor. İki turu gitti. Kan şehveti. Niye lan?
Us.
Ee, neyse. Bu turu oynamadan videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.